Allah Allah. Fenalaştı mı bu? Şşt! Kız! Şşt! Ay, ay!
Ay delirdin mi sen?
Ne oldu be?
Yani transandantal meditasyondaki insan böyle mi uyandırılır? Ya öbür boyutta kalsaydım? Ya bu tarafa geçemeseydim?
Asıl sen delirdin. Frans mırans. Ne diyorsun ya? Biz seni merak ettik. Acaba dedik tuvalete girdi de dedik. Düştü mü? Gidelim bir bakalım dedik ama yok. Yaranamadık.
Sevda, bir şey soracağım.
Heh.
Bana bak.
Heh.
Şu elli beden kadın var ya hani imalı imalı konuşuyor. Mustafa Ali'nin nesi oluyor? Bir şey mi oluyor?
Ee, Meryem'i diyorsun sen. Mustafa Ali'nin kıllı kışı işte be.
Ne kış?
Ama illa böyle ecnebicesini mi söyleyeyim? Flörtü flörtü.
Flört mü?
Hmm.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ee, hiç. Kadın programına bağladık işte.
Ne?
Mustafa Ali bunu bana nasıl söylemez?
Yenge? Yoksa sen abimin Meryem'i nikah masasında bırakıp kaçtığını mı anlattın?
Ne? Nikah mı?
Ben anlatmadım da. Vallahi sadece gıllı gışı dedim ama sen böyle sıvadın.
Ay yenge ne bileyim ben, sen söyledin diye.
Söyler miyim ben ya, böyleyim biliyorsun.
Aman iyi oldu.
Canımı çıkardın ya.
Ee, kendin kaşındın. Aa, bozulmamış, çalıyor.
Ha, güneşte kaldı ya ondandır.
Ha. Ha. Alo Nurcan.
Mustafa Ali neredesin sen?
Canımın içi, inan ne dediğini şu an hiç anlamıyorum. Ses cazırtılı geliyor.
Şu anda derhal eve gelmeni istiyorum. Şu anda hemen.
Ben seni hiç duymuyorum ki ya. Ee, göle geldik biz. Ee, telefon suya düştü, bozuldu herhalde. Ee, sen beni duyuyorsan biz bir süre daha buradayız. Seyfettin abim de yanımda. İşimiz bitince geleceğiz. Tamam. Hadi canım, öptüm, bye.
Aa, bir de öptüm bay diyor ya.
Al işte bozulmuş. Kelimesini anlamadım Nurcan'ın.
Boş ver bu oğlum. Hangimiz kadınların ne dediğini anladık ki zaten.
Ya lafı gargaraya getirme şimdi. Telefon senin yüzünden bozuldu işte.
Cimrisin. Vallahi cimrisin. Ver onu bana. Ver. Ben bunu pirince yatırırım düzelir.
Nereye?
Pirinç, pirinç.
<laughs> Ya.
Niye açmıyor şunu kocan?
Ya ne bileyim ben, çaldırıyorum işte, çaldırıyorum.
Ay göl dedi. Oralardayım dedi. Sevda beni hemen onun yanına götür.
Buradan göle mi gidilir? Gelince konuşursun.
Gidilir gidilir. Hem de hemen gidilir. Ay karışmayın bana. Bana tarifini verin ben gider bulurum.
Aa, dünyada olmaz. Ya sen bizim misafirimizsin. Hii, Allah korusun başına bir iş gelir falan. Ben götürürüm seni. Aa, dur kız dur.
Yenge.
Aa, boş. Kız Nurcan bekle. Allah'ım.
Peş peşe dizilmiş nereye gidiyor bunlar böyle? Meryem'in peşine mi gidiyorlar yoksa?
Yok, Mustafa Ali abim bulmaya gidiyor.
Niye?
Yengem Meryem'le abimin düğün meselesini yumurtlamış.
Tövbeler olsun.
Bu Sevda'nın ağzında da kıllı bamya ıslanmıyor.
Ne yapacağız şimdi? Ben bilmem vallahi.
Sen de uzatma gari. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacaktık? Elbet öğrenecekti, öğrendi.
Ay bu abime de yazık vallahi. Bu kadar zaman bu edep size nasıl dayanmış?
Hala, ayıp olmuyor mu ya? Hem senin yaptığına ne demeli? Annemin arkasından konuşuyorsun.
Daha ne dedi annem ya? Bak hesap soruyor bir de. Halan o seni.
Susun bakalım. Bir de sizinle uğraşmayalım şimdi.
Kız tazı gibi ne koşuyorsun, bileğini kıracağım.
Bir şey olmaz.
Ama Meryem de çok belli ediyor. Nurcan huylanmakta haklı yani.
Neyi belli ediyormuşum hacı anne?
Hoş geldin.
Nurcan yenge her şeyi öğrendi Meryem.
Ee, öğrensin. Hani kocası hiçbir şey saklamıyordu ondan? Bunu niye saklamış?
Öğrenince küplere bindi. Topuklarını vura vura gitti. Abimi bulursa artık ne yapar bilmiyorum.
E kendi aralarında halletsinler işte.
Kızım, sen de çok üstüne gidiyorsun. Onlar misafirler burada. Bir iki güne gidecekler. Açık alttan al.
Tamam hacı annem alttan alırım. Hem zaten ben telefonumu almaya geldim. Onlar buradayken de bir daha uğramam olur biter yani.
Bak şimdi. Geç şöyle otur beş dakika konuşalım. Gitti o zaten gitti. Çocuğun yanında da konuşuyoruz böyle. Ayıp oluyor.
Olan oldu. Herkes öğrendi zaten her şeyi.
Aşkım ne yaptın?
Haber bekliyorum senden. Babanla konuştun mu?
Ya burası çok kalabalık. Babamı göremedim bile ama dedem iyileşene kadar burada kalacağız sanırım. Sen ne yaptın? Otelde misin hala?
Evet canım.
Ben ne yapacağım şimdi?
E sen de İstanbul'a dön artık. Dönünce görüşürüz.
Nasıl yani? Ben seni göremeyecek miyim?
Ya ben de seni görmeyi çok istiyorum ama işte ne yapalım, elimden bir şey gelmiyor. İstanbul'a dönünce görüşürüz artık. O zamana kadar sabredeceğiz. Ya benim şimdi kapatmam lazım ama ararım sonra yine seni. Öptüm.
Ben de. O zaman aşkıma bir sürpriz daha yapalım. Bakalım ne yapacak?